Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Obby oynuyoruz Roblox'ta. Car Obby arabalarla parkur yapıyoruz yani. Ben başlayalım. Ben bu oyunu yani sevdim. Bu arada benim bir rebirth'üm var. Oyun güzel. Arabalarla parkur yapıyoruz. Bu kadar basit. Bu arada arkadaşlar hafta içi hafta içi diyorum. Ee, uzun zaman bir video gelmedi. O zaman çünkü sınav haftasıydı. O yüzden video gelmedi. Ama şuradan ben basarım. Daha da hiç gelemez. Basın. Tamam tamam, checkpoint aldık. Anam anam dur. Lan! Ah! Hadi hadi. İşte. Dur yerinde dur. Heh. Zekiyiz ya. Geri geri yap. Yapamam geri geri. Şöyle tam hizalayayım şurayı. Geldiği zaman atlayayım. Bu arada arkadaşlar bu hafta içi video gelmeyecek. Çünkü bilgisayar bende olmayacak. Ee, yani çoğunlukla hafta sonları video atacağım genelde. Ama bazen hafta içi de atabilirim. Hafta sonları da bazen video atamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Ben adam adam tampona değdi. Tampon hayatını aldı. Harbi ucundan değdirdi, adam yok oldu lan. Wow. Lan biliyordum da kaydırdığını. Diğer tarafa kaydırıyor sandım mı? Şöyle. Böyle. Haydi ya. Almış mıdır checkpoint'i? Almamış. Hadi. Hadi. Sağ yapıyorum. Bu sefer şey yapacak. İtecek beni oraya. Şöyle. Şöyle. Bak şimdi. İlk önce hesaplamamızı yapalım. İlk önce sağ, sonra sol. Evet, çok mantıklı. Sol. Sol yapınca ama uçuruyor bu ya. Geri geri hızlı hızlı geleceğim. Gerisi açılsın. Ya tamam tamam. Geçtim, sonra checkpoint aldım, o için benim için yeterli. Dur bu gelecek. Gel. Çabuk in, çabuk in. Çabuk. Tamam. O onlar Allah, arabanın kapısı gitti. Kapısız kaldık. Kapıya haciz dayandı.
Ben bu oyunu baya yani baya değildi ama sevdim yani. Car Obby. Geçerim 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 geçtim. Lan! O araba kaydı. Bu da ileri doğru itiyor. Da ama bu bir yandan sonra sağa sola itiyor. Orada fren yaparak gitsem olmaz ki. Uçamam. Birazcık fren yapa yapa gideceğim. Ama bu sağa uçuruyor. Düz uçurması gerekmiyor mu bunu? Oğlum bu ne biçim uçuruyor? Hızlı geleceğim oradan, bekle. Açıl sen. Çok güzel hızlı geldim. Kardeşim açıl, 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 açıl. Tamam. Kapan şimdi. Kapanıp tekrar açıl, oradan uçacağım ben. Haydi. Araba hızlı gelmemiz lazımmış. Uhu! Çok güzel. Oo. Nereden ismi? Bir şey şey yaptım. Stunt. Anladınız. Tag life, tag life. Bir şeyler yaptık ama olsun. Bu ne lan? Süspansiyon testi. Çok. Araba çekmiyor beş beygir. Şimdi hizalayıp hızlı geleceğiz. Hizaladım, hop ya. Ay ay ay. Bir teker hayatımızı kaydırabiliyormuş arkadaşlar. Lan o kırmızı. Açıl karşım, yol ver ya. Hadi. Sen he. Hızlı. Hoppa. Şimdi oradan geçeceğim. Diğeri açılacak değil mi? Yok, açılmadı. Açıldı bu sefer. Hoppa. Oraya oraya yetişecek mi şimdi? Zıplarken bir de F'ye bas. Hop tamam. Hop. Tamam. Buradan gene F'ye bas. Hop B'ye. Burası kayıyor. Bal mı burası? Bal yolu mu? Niye bu kadar kayıyor araba?
Arabanın süspansiyonu herhalde berbat. Araba bir sağ yapıyoruz, araba takla atacak. Çok yumuşak herhalde süspansiyon. Buradan direkt uçuyoruz arkadaşlar. Buraya değsem bir şey olmuyor ki. O Allah. Dedim işte arkadaşlar, araba tam taklalı. Abo. Oğlum bu nasıl arabanın şekli lan? Çok güzel araba. Tekerleri büyüdü arabanın. Whee! Almadık şeyi. Ya şunu alabilir miyim? Buna deyince bir şey olmuyor zaten. Heh. Hoppa. G T A beş mi oynuyoruz ya? G T A beşte parkurlar olur ya. Whee! Arabanın motoru yok. Bize kazı elektrikli mi lan bu araba? Belli zaten, baksana. Bir basyon uçuyor. Gerisi yok. Tıkanıyor hemen. Ben dur, yanlışa bastık. Yani bizim arabamız bu. Rebirth mi atlasam? Neyse Rebirth sonra atla. Rebirth ne zaman atlanıyor ki? doksan iki Rebirth click daha back bir şey bir şey boş ver. Buzlu yolları. Şu şeyi de geçelim. Tam şuraya gelip videoyu bitireceğim. Hop bir. Kardeşim easy power. Aa, kafamıza bindi ya. Oğlum bu nasıl bir şey? Evet gel. Geç. Dur şimdi. Bas. Bas ama orada kaya hayatımızı kaydırdı. Kaya kaymak. Uu. Ama bu nasıl bir şey arkadaşım? Ha bak sağdan gideceğim. Sen gel. Gel kardeşim, ben buradan geçeyim. Sen bana değme. Tamam. Uçuyor yıldızlara. Uy! F'ye bastım, tüy yetişmedi ya. Hızlı gelmemiz lazım oradan. Ben birazcık geç gaza bastım. Hoppa! Yamuk uçuyor. Arabanın tekeri kabak teker herhalde. Çok kayıyor. Drift tekeri. F'ye bastım. Hop be. <laughs> O kadar güzel uçtum ki. Bence geçeriz. Oğlum. O kadar hızlı yapmamıza gerek yokmuş. Geçebiliyormuşuz. Kaya geliyordu, panik yaptım düştüm. Şuraya da geçeyim, bitireceğim ya. Video uzun oldu.
Oh my god. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ya da dur şuraya geçip bitireyim. Hadi bay bay.